Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte Bedwars oynuyoruz. Bu sefer tekim. Ve direkt rush yapacağım bed kaplamadan. Hello. Aa, ping çıktı lan. Neyse, bir de ping sökmez. Sökebilir. Hemen bakalım rakibimize. İsmail e, sıkıntı var onda. O yüzden gelmedi. Tek oynayacağız. Adam direkt çıktı ya. Ee, aynen ping bize sökermiş. Dediğimiz gibi. Ölüyordum. Şimdi o yukarı çıkacak. Neyse, yol yapıştırırız. Adamın bana yetişebilmesi için daha çok şey yapması lazım. Taş kılıç almış bir de ya. Sanki Hypixel'de oynuyormuşum gibi çok lag var. Evet, adam gelmeden hemen bed kaplaması yapalım. Şimdi istediği kadar gelebilir. Tamam, şimdi de kılıç falan alalım. Küçük bir hazırlıktan sonra devam ki. Gel lan. Kılıçlı çocuk seni. Bir de demir kılıç almış ya. Allah'ın bu. No herif. Demir kılıçla bile beni yenemiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Prolog. Prologtur bu. Hop takla. Ha, deve içmedi. İn lan aşağı. Aa, vuramıyor. Bir de takım diyor ya. Aa, öldüm. Takım istiyor bir de, yazık. Korkak. Şimdi eşyalarımızı aldık. Atar atar gider gider. Yeah. Gel lan buraya gel. Oha. Ne pis uçurdu ya. La rezil olduk. Kırıldık mı? Kırılmadık. Çünkü ben proyum. Bu adamın eli neden durmuyor? Geberdi.
Az kalsın ölüyorduk ya. Neyse. Aldık mı aldık. Proluk mu proluk bence. Ortaya gitmeyi düşünüyorum. Çünkü ortaya gidelim. Turkuaz ve şey yok. Direkt şey araştırmamız gerekiyor. O ikisi birlikte oynayacaklar. Tam karşımdalar. O yüzden benim ortaya gitmem gerekiyor. En doğru çözüm. Hemen toplayalım. Bir de bunlar bana yetmez ki. Adamlar öldü galiba. İkisi de öldü onlar. Yaşamaya hakkı yok zaten. Elmasları da toplayalım hazır gelmişken. Boş boşuna gelip gitmeyelim. Öyle değil mi? Hop. on üç elmas. Diamond. Diamondlar candır. Diamond. Evet. Blok bitiyor. Ama bize bitmez. Yeah. Tamam. Artık ortaya bir kez daha toplayayım. Obsidyen mi yapsam ya? Obsidyen set bir de şey yapacaktım. Bu adam ortaya gitmeyi mi düşünmüş lan? Yok. yirmi iki elmas. Zenginiz ya. Gelen yok değil mi lan? Rahat rahat gidiyor mu lan? Ah be. Çok iyi. Evet. Geliştirdikten sonra şöyle obsidyen e, hı. Obsidyenlerimizi aldık. Biraz daha kil alayım. Kil nerede? Heh. İnşallah gelmezler. Şöyle seri bir şekilde kapladık. Artanıyla da şöyle bir şey yapayım. Göz daha versin. Bir fire ballı falan da alalım. Diğer base'lere de gideyim. İyice kasılayım zaten. Bu patatese benziyor. Gördüğüm yerde geberteceğim onu.
Gel. Uaa! Kaç lan kaç. İyi delikanlı adammış ha. Sevdim ben bu çocuğu. Ama yani sevmekle olmaz. Nupluktur bu. Evet, part iki olacak. Evet, devam ki. Geldik. Ve yanımızda pro bir adama benziyor. Tot. Adamın adı ne ya? Slash Tot. Ultra Max. Max. Adam o kadar pro ki. Ee, adamın puanı kaç? yirmi beş. O kadar pro yani. Alır o yani. Alma şansı var aslında. Ama son oyuncu sonuncu oyuncusuna benziyor. Baksana. Vay enayi. Atla. E bakıyorsun oğlum, atlasana. Uy zeki. Adam kaşındı. Pro abimiz. Kestik. Base'e gidip ben bir şey almam gerekiyor. Kill alıp şu bedi kaplayayım ki kırılmayalım. Oradan turkuaza gideriz zaten. Sıkıntı yok. Apaçık bedle de gidilmez yani. Bizim bedi kırmaları için kazma lazım. Her elini kolunu sallayarak gelen insan kıramaz. Aşk elmas sete bastım. Biraz daha blok. Az daha.
Tamam. Seri bir şekilde rushlıyoruz. Hmm, turkuaz bize gelmiyor. Diğeri de gelmiyor. Şu yolu tamamlayayım da düşmeyelim. Ay, yeni pink çıktı arkadaşlar. Biraz pinkle oynuyorum. Bütün diamondlara gideceğim. Ya beni kıracaklarmış gibi bir his var arkadaşlar şimdi. Hislerim doğruymuş. Kırmış adam beni. Ah ha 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 ha. O kadar ortaya gittik. Üzdü. Üzdü. <laughs> Zümrütleri alayım da adam alıp kaçmasın. Öldü lan. Patates. Neyse tamam. Turuncu makro. Aynen aynen kardeşim aynen. Panikten düşmüş lan bu. Neyse. Ortada az daha takılayım. Şu zümrütleri toplayayım. Evet. Ne oluyor oğlum, bu ne? Jump deneyeyim mi? Adam zaten ta nerede? Beni görmez bence ya. Evet, güzel bir kırmayla aldık adamı. Şöyle elmas kılıç. O şunları geliştirmeyi unuttuk.
Hmm. Chest'te dursun bunlar. Şimdi bunu hayvan gibi almamız lazım. Ender Pearl alalım. Bir de Ender Pearl, bir de bunu alalım. Hızlı gaplerimizi dolduralım. Bir T N T, bir tane daha gap. Hazırım ya. Ne biçim yol. Evet. Kırılır mı? Kırıldı. Ersin üzgün. Beni görmüyor, arkalayacağım onu. Elmas kılıcım. Çüş. Laga bak. Haydi yes. Tamam, o aşağı inecek. Enayi ya. Hadi güzel bir jump bekliyoruz. Ankara Messi, Ankara Messi. Bu adam neyin nesi? Git. Döverme. Alırım ayağımın altına. Şurayı alalım. Alamıyoruz bunu. Sıkıntı yok. Seri bir şeyle olacağız inşallah. Sarı güzel oynamıyor. Çöp.
Bu adamla bir şey değil ama anlaşılmadı. Siz, siz, siz kırdık. Ya raportladım diyor. Gerizekalı niye raportlayacak? Ah, yat aşağı. Allah'ım ya Rabbim ya. Hop, birini eledik. Evet. Bitti arkadaşlar, bu kadardı. Biraz kısa video. Gerizekalı gibi oynuyordu. üç I Q oyun oynadı ama iki tane winle bitirdik. Daha fazlası için abone olup like atmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.